Halk T V'de İ B B'ye zam tepkisi. İstanbul'da toplu ulaşıma yüzde kırk zam yapılınca tepkiler gecikmedi. Zam kararının verildiği saatlerde Medya Mahallesi programında yayında olan Ayşenur Arslan bu kararı konuğu gazeteci Faruk Eren'le değerlendirdi. Arslan zam kararını çok ciddi bir zam olarak duyurup acaba zam yerine başka bir yerden kaynak bulamazlar mıydı diyerek sordu. Eren de bence sosyal demokrat olma iddiasında olan bir belediyenin toplu ulaşımı neredeyse bedava yapması gerekirken bu kadar ağır bir zam bence korkunç. yüzde kırk zam gerçekten çok ağır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yöneticileri için talihsiz bir karar olmuş. Bize zam yaptırmıyorlar diye bir şey olabilir mi? İktidar da alın size o zaman zam dedi ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.